Bana bakın.
Arasına gireyim mi? Evet, olmaz. Bunun amacı şudur. Ben öncelikle bütün katliamlara, bu canlarımıza yapılan katliamlara, işkencelere, kol bacak kesmelerine, tecavüzlere, her türlü kötülüğe karşılık bir yürüyüş planladım. Bu bir ses duyurmadır. Canlarımızın sesini duyurmadır. Önce Ankara'ya gidip Sayın Cumhurbaşkanımıza ve İçişleri Bakanımıza bu kötü insanları şikayet etmekti. Fakat onlara ulaşamayacağımı anladım ve de şu oldu. İzmir'de Muharrem Bey denilen bir kardeşimiz de açlık grevine başladı. Bu canlara yapılan zulümlere karşı. Ben de ona destek vermeye gidiyorum. 85 yaşında da Alzheimer hastası bir anam var. Onu da alıp anama gideceğiz ve bu insanları şikayet edeceğiz. Amacımız bu. Biz bunları burada ne diyor? Yaşamak istiyoruz. Onlar yaşamak istiyor, biz yaşatmak istiyoruz. Yaşatmak için de bu mücadelemiz devam edecek. Benim kolum, bacağım, ayağım, tırnağım kopsa da devam diyorum. Devam ve inşallah bu amacına ulaşacak. Vallahi yollarda bakıyorlar, kim bu manyak diyorlar. Alkışlayan oluyor, el sallayan oluyor. Efendime söyleyeyim yani güzel tepkiler alıyoruz. Yani böyle boş boş bakanlar da oluyor. Ne yapmaya çalışıyor, niye yaşamak istiyorsun filan. Ekipler durduruyor, geliyorlar, bakıyorlar. Tabii burada kedi köpek resmini pek görmüyorlar. Ondan sonra gördükten sonra tamam anladık diyorlar. Gidiyorlar. Yani herhangi bir kötü bir tepkiyle karşılaşmadım. Yolumuza devam ediyoruz. Terliye terliye, yorula yorula. 64 yaşındayım bu arada. 64 yaşındayım ve Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmeye çalışıyorum. Şovmen değilim. Reklam yapmıyorum. Sadece bu canları yaşatmak istiyoruz kardeşim. Yaşasınlar. Bu dünya hepimize yeter. Onların istedikleri bir kap su, bir kap yemek ve de sevgi ya. Başka bir şey istemiyorlar ki. Ne istiyorsunuz bu can? Vallahi onu Allah bilir, bilmiyorum. Ben bir haftadan beri yollardayım. Bayağı bir yürüyorum. Günde bir 30 kilometre falan yürüyorum. Ama inşallah bir buçuk aya kadar yani oralarda olurum diye tahmin ediyorum.
Мороженое. Ну где я воду покупала там, хорошо? Мороженое. Ну где я воду покупала там, хорошо?